Binlerce öğretmen adayının gözü bugün MEB'den yapılacak sonuç açıklama detayına çevrildi. Eylül ayında yapılacak 20.000 öğretmen ataması için sözlü sınavlar 1 Ağustos'ta başladı ve 13 Ağustos'ta sona erdi. Mülakat sonuçları ardından sözleşmeli öğretmenlik için adaylar tercihleri yapacak. Sözlü sınav sonucuna göre, 60 puan ve üzerinde alanlar başarılı sayılacak olup öğretmen adayları tercih yapma hakkını elde edecekler. Mülakat sonuçları https://personel.meb.gov.tr/ ve e-Devlet üzerinden erişime açıldı. Atama tercihleri ne zaman? Atama tercihleri 27 ila 31 Ağustos'ta yapılacak, sonuçlar 1 Eylül'de açıklanacak.